Bilmek için çırpınıyor. Bizse gördüğümüz yerde yok ediyoruz. Zarif kedigillerden vaşaklar da hem dünyada hem Türkiye'de koruma altında. Ama Tunceli'de zalim eller bir vaşağı katletti.
Gizemli, benekli, ihtişamlı kedigillerin nesli tükenen üyelerinden vaşaklar, Dünya Koruma Birliği tarafından nesli tehlike altında olan yüz yirmi memeli türü arasında sayılıyor.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar, yani doğadan ender bulunanlar
Bu yüzden hala yaşadıkları ülkelerde avlanmaları yasak.
diyorlar. Buralar şiddetle
Türkiye'de de ender olarak görülüyorlar. En son Tunceli'de görüldü ama ölü olarak.
işte görüyorsunuz arkadaşlar, yani
Lütfen insanlar içindeki o insani duygularını tekrardan bir gözden geçirsinler.
Hayvanseverler vaşağı katledenlere tepkiliydi.
Silahını hayvana çevirmeden önce o hayvanların da yaşam hakkının olduğunu, o hayvanların da bu doğanın bir parçası olduğunu düşünerek silahı eline alsınlar.
İnsan değildir. Yani e, halkımızın duyarlı olmasını istiyorum ben. Hayvanlık bu, yani başka bir şey değil.
çevreciler olarak bu vahşeti yapanları şiddetle kınıyoruz. Bunların bulunması halinde de yapılacak olan işlemin de takipçisi olacağız.
İlla ki işlem yapılıp
Bizzat da kendimiz de haklarında dava açacağız.
Nesli tükenmek üzere olan bu hayvanı öldürenler yakalanabilecek mi? Caydırıcı bir ceza alacaklar mı bilinmez.
o hayvanların da bu doğanın bir parçası olduğunu.
Vaşağı öldürenler caydırıcı ceza alacak mı diyoruz ama aslında bu tür suçlarda ceza belli. beş bin lira tazminat ve idari para cezası. Tunceli'de öldürülen vaşak aslında son bir ay içinde ölü bulunan ikinci vaşaktı. Kars Sarıkamış'ta da bir vaşağın görüntüsüne ulaşan Kuzey Doğa Derneği'nin bilim koordinatörü Emrah Çoban'la bu vahşeti konuşacağız. Emrah Bey, iyi akşamlar. Son yirmi dört saate hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Emrah Bey, Çevre ve Orman Bakanlığı uzmanlarının tespitine göre Tunceli'deki vaşağın kaçak avlanma sonucu vurulduğu, üstelik de dişi olduğu belirtiliyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Tabii olay çok üzücü. Keşke bu şekilde bir olay yaşanmasaydı. Bugüne kadar vaşağın insanlara zarar verdiği görülmemiş. Ve öyle bir olay ki yani vaşak Türkiye'de çok ender görülen bir hayvan. Ee, işte en son Sarıkamış'tan bizim elimize geçen görüntü e, neredeyse son iki yılda alınmış e, tek video kaydı vaşağın. Tabii bu tür olayların e, yaşanmaması için daha sıkı denetimlerin, daha iyi yaptırımların uygulanması lazım ki özellikle bu aylarda vaşağın Şubat'la Nisan arasında üreme dönemi. Vaşak normalde gececi bir hayvan ama üreme dönemi olduğu için gündüzleri de eş bulmak için daha fazla insanlara görünür hale, daha fazla ortalıkta görünür hale geçiyor. Tabii bunun olmaması daha iyiydi ama Bunun olmaması için daha fazla çalışmamız gerekiyor bizim, özellikle yasal olarak. Çünkü şu anda sizin de söylediğiniz gibi beş bin beş yüz lira bir para cezası ve bir idari ceza var. Fakat bunu yakaladığınız zaman kesebiliyorsunuz ama bizim bugüne kadar takip ettiğimiz olayların neredeyse yüzde doksanında kaçak avcıları yakalayamıyoruz.
Emrah Bey, e, kaçak avlanma deniyor ama e, eğer e, böyle bir avlanma olsaydı e, vurdukları vaşağı da alıp götürmez, e, götürmezler miydi?
Yani korktukları için bazen bu şekilde davranabiliyorlar. Avrupa'da bu daha çok e, vaşakların popülasyonu, yani sayısının düşmesi daha çok e, vaşakların kürkü yüzünden avlanmasıyla e, soyları tükenmeye başladı Avrupa'da ama Türkiye'de bununla ilgili e, yani kürkleriyle ilgili yapılan bir satış olmadığı için ve bu da yasak olduğu için genelde avcılar bunları kendilerini güçlü göstermek için diğer avcıları ve hava atmak için kullandıkları için genelde bu şekilde vurup e, hayvanı olduğu yerde bırakıyorlar. Tabii bir de şuna bakmak lazım. Bu tür olayların e, bir veterinerlik fakültesine bu hayvanın gidip e, nekropsisinin yapılması lazım ki bu vaşağın neden öldüğünü tam bir şekilde biz bilebilelim. Şu anda Çevre Orman Müdürlüğü'nün verdiği yetkiler, e, şey, Çevre Orman Müdürlüğü'nün verdiği bilgi bu hayvanın direkt e, vurulduğuyla ilgili ki bu doğrudur. Bununla ilgili gerekli takibi zaten şu anda kendileri yapıyorlar. Bu hayvan aynı zamanda hem ulusal, uluslararası anlamda da koruma statüsü var. Hem Türkiye'de olduğu gibi Merkezi Av Komisyonu tarafından koruması yapılıyor. Uluslararası anlamda da bizim iki tane anlaşmamız var. Hem CITES, nesli tehlike altında olan ve ticareti yapılan hayvanlar arasında yer alıyor ve e, vurulması ve satılması, derisinin satılması yasak. Aynı zamanda da Avrupa Yaban Hayatı ve Yaşam Ortamlarının Koruma Sözleşmesi'yle de biz bu hayvanı koruyoruz. Sadece biz değil, tüm Avrupa koruyor bu hayvanı. Çünkü yayılışı, bizde görülen türün yayılışı Avrupa'ya yayılıyor. Başka bir ülkede bulunmuyor, başka bir kıtada bulunmuyor bizde görülen tür.
Em- Emrah Bey, Emrah Bey, e, az önce biz ifade ettik, siz de ifade ettiniz ama e, bu tür kaçak avlanmalara işte beş bin, beş bin beş yüz lira gibi bir e, tazminat ve idari para cezası verildiği e, biliniyor.
Hı hı.
E, bu cezalar ne kadar caydırıcı olabilir ki? Yurt dışında bu anlamdaki önlemler ve cezalarla ilgili bir karşılaştırma e, yapmak mümkün mü? Böyle bir bilgiye sahip misiniz?
Şöyle, tabii yurt dışında e, bu tür şeyleri e, olduğu zaman ve yakalandığı zaman çok ağır hapis cezaları var. Bunu biliyorum. E, bizde çok iyi bir uygulama var aslında. E, Bozayı bizde de bundan üç dört yıl öncesine kadar e, bu şekilde korumayla bu şekilde koruma yapılıyordu ama yaptırımı biraz daha arttı. Cezası on sekiz milyara çıktı ve yakalandığı anda altı ay hapis cezası getirildi. Tabii bu çok büyük bir caydırıcı oldu bozayı vuran insanlara karşı. E, tabii bu cezanın artırılması lazım. Daha uygulanır bir hale gelmesi lazım. Yani sadece cezayı koymak değil, bunu takip edecek bir mekanizmanın da Türkiye'de gelişmesi gerekiyor.
Emrah Bey, sizin bize ulaştırdığınız Kars Sarıkamış'ta çekilen vaşağın görüntülerini de arkadaşlarım zaman zaman ekrana getiriyorlar, yayına yansıtıyorlar. Türkiye'de bu şekilde soyu tükenmekte olan veya bu risk olmasa bile doğada yaşamını sürdüren yaban hayvanları üzerinde sayısal tespitler, bilimsel araştırmalar yapılıyor mu? Belki de daha da önemlisi koruma anlamında bir şeyler yapılıyor mu Türkiye'de?
Yani yapılıyor aslında, yapılıyor demek doğru. Çünkü hani biz de KuzeyDoğa Derneği olarak büyük memelilerin e, araştırılması üzerine Sarıkamış ormanlarında bir çalışma yapıyoruz. Antalya'da vaşak üzerine Batur Avgan Doğa Koruma Milli Parklar Dairesi ile birlikte bir çalışma yapıyor ama bu çalışmalar bu hayvanların hem biyolojilerini hem popülasyonlarını belirlemek için yeterli çalışmalar değil. Yani şu an söyleyebiliyoruz, iki tane vaşak öldü diyebiliriz ama geriye kaç tane vaşak kaldığını şu an Türkiye'de kimse bilmiyor. Ve bu hayvanların hangi alanları hangi şekilde kullanıldığını bilemiyoruz. Yani en son mesela çok size bir örnek vereyim. Polonya'da yapılan bir çalışmada bir vaşağın, erkek bir vaşağın iki yüz kırk sekiz kilometre kare alan kullandığını onlar biliyorlar. Ama biz kendimizde yaşayan vaşağın ne kadar büyük bir alanı kullandığı, insanlarla ne kadar temas ettiğini, ne kadar çatıştığını bunu bilemediğimiz için koruma çalışmalarını da etkin bir şekilde sürdüremiyoruz.
Emrah Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katılıp bu konuyla ilgili görüş, düşünce ve bilgilerinizi bizimle ve Kanal A izleyicileriyle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.